Değerli arkadaşlar, Yeni Çağ Gazetesi Haber Müdürü Fatih Ergin isminden de hiç nasiplenmemiş, nasibini almamış. Hadsizlik yaparak, haddini aşarak, hatta ağzından da salyasını akıtarak hafızlık icazet törenlerine ilişkin skandal ifadeler kullanmış. Teknoloji çağında hafızlık asalaklık adaylığıdır demiş. Bu söylemleri üzerinden, bu hadsizliği üzerinden, bu dengesizliği, bu salyasını da inançlı kesimin çocuklarının üzerine akıtması üzerinden sessiz kalamazdık. İlahi kelimetullah için yedi kıtaya, yedi hilal ülküsünün yedi hilalcileri olarak Yeni Çağ Gazetesi'ni de, Yeni Çağ Gazetesi'nin haber müdürü Fatih Ergin'i de, Yeni Çağ Gazetesi'nin zihniyetini de, Yeni Çağ Gazetesi zihniyetine destek verenleri de şiddetle, nefretle kınıyoruz.